Yerel kültlerle Helenistik ve Roma etkilerinin harmanlandığı kent. Kaunos. Akropolis'te Agora arasındaki terasta yer alan Teras Tapınağı, farklı dönemlerde eklemelerle şekillenen çok evreli bir kutsal alandır. En erken evrede yerel bir kutsal taş kültü dikkat çekiyor. Piramit biçimli dikili taş, Kaunos sikkelerinde tekrarlanan formu nedeniyle kentin kurucusu Basileus Kaunios'la ilişkilendirilmektedir. Helenistik dönemde teras, Dor sütunlu bir avlu ve küçük bir tapınakla anıtsal bir düzenleme kazanmış ve M.Ö. 3. yüzyılın karakteristiğini yansıtmaktadır. Kompleksteki yuvarlak yapı ise M.Ö. 1. yüzyılın ikinci yarısına tarihlenir ve kapalı plan tasarımı nedeniyle çoğu araştırmacı tarafından bir heroon olarak değerlendiriliyor. Epigrafik bulgular, terasta Apollo adıyla anılan bir kültün varlığını gösterse de bunun aslında yerel tanrının Helenistik dönemdeki yorumunu yansıttığı kabul edilmektedir.